Hayır demeyin bizlere.
<laughs> Evet, şimdi gidiyoruz artık.
Bizler de sizlerle olmak istiyoruz.
<laughs>
İlla küçükken olacak değiliz yani.
Değil mi?
Büyüdünüz, genç oldunuz, biraz da bizimle de olun.
Ama ortamınız çok güzel hayatım.
Değil mi? Evet, gerçekten güzel.
<laughs> Ay, artık gidiyoruz.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel bir gündü.
<laughs>
Ay, biz efendim teşekkür ederiz.
Bizi davet ettiniz. Gerçekten çok çok teşekkür ederiz.
Güzel
Bir dahaki
Harika bir gündü.
eğlen.
kamplar artık. <laughs>
İnşallah daha daha güzel günlere hep beraber,
İnşallah,
İnşallah.
birlikte.
inşallah. Bugün sincaplar yağmurdan çıkmadı.
Evet, dün koşturuyorlardı.
Şurada dün bir sürü sincap vardı.
Evet. Şu ağacın tepesinde sincaplar varmış.
Yavrulamışlar.
Dört tane yavru vardı ve anne vardı. Böyle başını çıkarıp.
Evet.
Evet ve e, karavanı bağlıyorlar şu anda. Gidiyorsunuz, az kaldı.
Veda vakti geldi.
Evet.
<laughs>
Güzel vedalar olsun. Yine birlikte olalım inşallah.
Burada Erkolar da karavanı bağlıyorlar. Evet, görev başarılı. Evet.
Sağ ol, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.